Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Boğa burçlarını ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşları 1 ile 7 Şubat 2021 haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Bugün sevgili arkadaşlar sizlere farklı bir açılımla haftalık yorumunuzu yapacağım. Gün gün değil, gerçekten bölüm bölüm diyeyim size. Şöyle ki üçer karttan, şimdi önce aslında açayım ben bir olmadı. Ondan sonra tam olarak anlatayım. Şimdi belirleyici kartımız da hep destenin üstündeki kart oluyordu. Şimdi bu bölüm iş hayatınız olacak. Bu bölüm aşk hayatınız. Bu bölümde sağlık hayatınız diyeyim. Sağlığınız ve bu da belirleyici kartın ikinci kartı çok güzel. Şimdi bu şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum bakışın haftaya. Çünkü gün gündense asıl bu konularda neler yaşayacağınızı söylemek daha doğru olacak. Şimdi sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Bir kere haftanızın belirleyicisi, hani en çok neyle neler yaşayacağınızı şöyle söyleyeyim. Tahtınızda oturacaksınız ama adalet kartı çıkıyor. İşle alakalı bir takım mevzular sizi bu hafta meşgul edecek. Gerçekten mahkemeniz de varsa, adaletle alakalı bir durumlarınız varsa bunlarla meşgul olacaksınız. Bunların sonucu nasıl olacak? Özellikle parasal konulardaysa bunlar size para getirecek, sizin lehinizedir. Yani alınacak olan bir durumlar varsa, evrak hazırlamanız gerekiyorsa, bir takım alacağınız varsa bir yerlerden, bunların bu hafta size gelmesi çok büyük olasılık sevgili boğa burçları. Parasal olarak gerçekten kendinizi rahat hissedeceksiniz ve ciddi anlamda da birdenbire size gelecek olan o sonuç çok sizi mutlu edecek ve haftanıza damgayı vuracak olay o. Mali konularda, çünkü dava beklemeyen arkadaşlar için de parasal olarak işle alakalı bir takım güzel sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. İş ve eğitim alanında damgayı vuracak olan olay bu. Şimdi gelelim gerçekten iş hayatınıza. Evet sevgili boğa burçları, burada cidden işte bir takım sıkıntılar yaşadığınız ortaya çıkıyor. Yani işinizle alakalı bir takım mücadeleler vermektesiniz. Bu savaşı daha önceden de verip kazanmışsınız ama tekrardan bu hafta önünüze geliyor. Ve tekrardan aynı şeyleri bir daha yaşamanız gerekiyor. Yani bir versiyonu tekrardan önünüze gelecek ama yine kazanan taraf siz olacaksınız. Sadece bir daha bu konuların açılması ya da sürekli iş hayatınızda aynı sorunları, aynı şeyleri yaşamanız sizi sıkacak.
Onun dışındaysa güzel bir parasal olarak bir rahatlama da yaşayacaksınız. Bir yardımlaşma olacak. Birlikte bir şeyleri yapıp gerçekten iş hayatınızda ya da eğitim alanınızda da olabilir bu. Güzel bir takım grup çalışmaları ve yardımlaşma söz konusu olacak. Gizemli olan bir takım şeyler, işinizle alakalı bilmediğiniz kulağınıza gelebilir bu hafta. Aynı zamanda üçüncü kişilere de dikkat edin. İşinize karışacak kişilerin de müdahalesi söz konusu olacaktır. Bu vermeniz gereken savaş muhtemelen o insanla da olabilir. Onu geri durdurmaya çalışacağınız bir takım adımlar atmanız gerekebilir. Sevgili boğa burçları, aşk hayatınıza baktığımız zaman emek verdiğiniz bir takım mevzular var. Gerçekten aslında duygusal hayatınızda bayağı bir emek sarf ediyorsunuz, bir ilişkiniz varsa. Bunun da karşılığını alacaksınız ama kader çarkı dönmeye başlamış. İlişkisi olmayan arkadaşlarsa şu an kendilerini daha çok işlerine kaptırmış durumdalar. Ama ne var ki onlar için de bu hafta bir takım farklı gelişmeler olacak, farklı duyumlar alacaklar ve bir takım adımlar onlara doğru atılabilir. Bu bir haber anlamında da olabilir. Kader çarkı bir şekilde bir şeylerin artık yürürlüğe girdiğini bize gösterir. Bizim istemimizin dışında artık bir şeyler oluşmaya başlıyor ve bu hafta bunun atılımı yapılıyor sevgili boğa burçları. Güzel bir takım gelişmeler yaşayacaksınız, onu söyleyeyim. Duygusal hayatınız güzel. Sağlığınıza gelelim. Sağlığınızda aslında yapmak istediğiniz bir takım mevzular var, bir takım durumlar var. Ama eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Sevgili boğa burçları, bu bazen de kilo vermek istersiniz. Onun çabasını verirsiniz ama bir türlü de olmaz. Bir türlü de hep sürekli bir kaçamak yapma durumunuz olur. Ama vicdanen de rahat değilsinizdir. Ya da bir doktora gitme durumunuz vardır. Şu an çok normal, pandemiden dolayı belli böyle çok acil olmayan bir mevzu vardır. Ama şu an gitmek istemiyorsunuzdur ortamdan dolayı. Böyle bir kısıtlanma, kendinizi böyle eli kolu bağlı hissetme durumunuz olacak bu hafta sağlık açısından. Ama bu ciddi bir sağlık sıkıntınız var mı? Hayır, bu o anlama gelmiyor. Çünkü gerçekten rahatlıkla erteleyebileceğiniz ya da sizi sadece psikolojik olarak yapamadığınızdan dolayı sıkan bir mevzu olduğunu gösteriyor. Ama ciddi bir şeyler yok. Artı bir bölümünüz de artık bu hafta yeter gideceğim ya da yeter artık ben kendime bakacağım diyeceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Kupa ası var çünkü. Bunun için çok güzel bir fırsat karşınıza da çıkabilir. Bunu değerlendireceksiniz sevgili boğa burçları. Kesinlikle sağlık açısından da içiniz rahat olsun.
Öyle şey bir durum yok. Doktora gitmek istiyordunuzsa da ya da yapmak istediğiniz kendinizde bir takım değişimler vardıysa da onları da bir fırsat çıkacak karşınıza, yapacaksınız. Bunun dışında sevgili boğa burçları sizi daha neler bekliyor onu da önümüzdeki hafta bakıp göreceğiz. Tabi bu arada yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Haftaya görüşene kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.